Herkese merhabalar. Terazi burcunun falına bakıyorum. Terazi burcu bir kaosun içinde misin? Yani yollarım var, çıkış yollarım var gayet net ama yollardan çıkmak için fırsatın mı yok? Böyle sanki geçmişten gelen bir dedikodu, bir gıybet, böyle gereksiz bir laf silsilesinin uzantısını yaşıyorsun. Geçmişten gelen köklü bir problem tekrardan su yüzüne çıkmış ve tekrardan alevlenmiş gibi. Salyangoz var. Çok büyük bir şans demek. Bu kadar karamsarlığa kapılmayın. Gerçekten bu kadar çok çekiyorsunuz, bu kadar sıkıntı yaşıyorsunuz bir dönem. Feraha kavuşacağınızdan emin olun. Böyle sanki kulaç atar gibi salyangoza doğru gidiyorsunuz. Büyük bir kısmet ve bereketin üzerine oturuyorsunuz. Çok sıkılmışsınız, çok darlanmışsınız. Kalbiniz ağzınıza gelmiş. Artık nefes alamadığınızı hissediyorsunuz ama bu çok güzel deniz kızı, salyangoz karışımı. Etrafı o kadar güzel, o kadar temiz ki ferahlığa çıkacaksınız. Yollarınız ve kısmetleriniz kesinlikle açık. Bu kaosun, bu gereksiz sıkıntının sonunda güzel bir ferahlığa doğru yol alıyorsunuz. Siz kendi çabanızla yine yol alacaksınız. Elde ettiğiniz bazı başarıları, maddi manevi bazı şeyleri bu kadar çabuk dağıtmayın, bu kadar çok paylaşmayın hak edene, hak ettiği kadar. Önce siz bir tadını çıkartın, bu kadar çok eziyetin, bu kadar çok emeğin altından, emekten sonra elde ettiğiniz bazı şeylerin kıymetini bilmek gerekiyor. Bakın burada hanenin tam ortasında, kalbinizin tam ortasında dua eden birisi var. Bu siz olabilirsiniz. Manevi gücünüz çok yüksek. Şu dönemde özellikle yalvarıyorsunuz. Çıkış yolu bulamadığınız şeyler için ellerinizi açmışsınız. Gerçekten bunların hepsi yerini bulacak. Hepsi çok güzel kapılar açacak senin için. Çünkü inancınız çok yüksek. Ne güzel, ne kadar güzel şeyler istersek, hayal edersek kesinlikle sizi bulur. İstemeye devam edin. Güzel şeyler hayal etmeye devam edin. İçinizdeki o sıkıntıyı tekrar tekrar yaşamayın. Atın gitsin. Unutun gitsin. Kapınızı kapattığınız an dışında kalsın. Bakın oturmuşsunuz, konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Güvendiğiniz, inandığınız insanlar da var. Hatta masa başında mertebeli, yani kıdemci yüksek, maddi olarak da daha iyi durumda olan birileri var. Size destek olan, manevi anlamda destek olan çok insan var aslında size güvenen, sadakatinize, güvenilirliğinize güvenen birçok insan var etrafınızda. O sizi sürekli eleştiren, itip kakan insanları bir kıstas olarak kabul etmeyin. Onlar sadece sizi aşağı çekmek isteyenler var. Aşağı çekmek isteyenler, enerjinizi düşürmek isteyenler, kıskanç bir grup var.
Herkesin hayatında olan kedi gibi nankör insanlar var. Uzaktan gözlemleyen, acaba ne zaman ayağa takılacak, ne zaman tökezleyecek diye bekleyen insanlar var. Bunlara bakmayın, siz arkanızı dönün. Bildiğiniz yolda iyi niyetinizle yürümeye devam edin. Bunların hepsi geçmişte kalacak ve siz aydınlığa ereceksiniz. Onlar sadece size bakacak. Uzaktan bakmakla kalacaklar her zamanki gibi. Ama taviz vermemenizi tavsiye ediyorum size. Taviz vermeyin. Kötü gününüzde yanınızda olmayan, iyi gününüzde asla kabul etmeyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.